Selam dostlar. Biz Kotor'dan yola çıktık. Sabahın <laughs> erken saatlerinde. Güneşin ilk ışıklarında şöyle. Ha, nasıl hissediyorsun?
Güzel. Çok iyi hissediyorum.
Çok yakından çekiyorum. Aynen.
Yola çıktık yani çok şükür.
Aynen. Mostar'a gidiyoruz. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Arkadaşlar şu anda Bosna girişindeyiz. Az önce pasaport kontrolünden geçtik. Şeye gidebilmek için. Montenegro'dan çıkış için. Şimdi birazdan Bosna'ya gireceğiz inşallah. Yep.
Hi.
Abi bir şey diyeceğim ya. En güzel vlogum bu olacak ya. Kesinlikle.
Evet dostlar, biz Bosna'ya geldik. Ee, az önce namazımızı kıldık şu camide. Şimdi bir şeyler yemeye gidiyoruz. Boşnak böreği ya da buranın buraya has köftesini.
Küfte.
Köfte.
Küfteciye gidiyoruz.
Aynen. <laughs> Tandır ekmeğiyle köfte bakalım. Paramız yeterse yiyeceğiz. <laughs> Ondan sonra da trenimizi, tren biletimizi aldık. Akşama Sarajevo'da olmamız lazım, Saraybosna'da. İnşallah ee, saat beş gibi de orada olacağız. beş gibi de trene bineceğiz daha doğrusu. Görüşürüz. Aha.
Hı.
Üç tane ülke gezdik. En çok hangisini beğendin?
Bosna'yı beğendim.
Ha. Enteresan.
Bosna'yla gönül bağlarımız var.
<laughs> Peki. Şehir olarak en çok beğendiğin şehir hangisiydi? Gezdiğimiz şehirlerden.
Şehir olarak Kotor tabii ki en güzeliydi yani.
Aha.
Güzellik olarak en güzeli Kotor'du ama ya en benimsediğim şehir herhalde burası yani.
Hmm.
Burayı da hemen hızlı benimsedim yani.
Evet.
Bizi sevdikleri için olabilir.
<laughs> Evet. Bir tık şey oluyor yani. Benzer kültürel özellikleri görünce direkt bir aşina insan hissedebiliyor.
Kapalı insanlar var.
<laughs> Evet, ben benimsemek olarak bir şey söyleyemeyeceğim. Şu an hiçbirine böyle tam bir benimsenmiş hissedemedim de. Ama güzellik olarak Kotor tabii ki de yani.
Kotor, Kotor'u iyi şey yapmışlar ama muhafaza etmişler.
Aynen. Güzel. Şimdi köftelerimizi bekliyoruz arkadaşlar. Çok açız. Çok. Evet arkadaşlar, köftelerimizi yedik çok şükür. Onları çok göstermek istemedim ama şu tatlılar enteresan gözüküyor. Bunları göstermek istiyorum açıkçası. Bak, bu elmalı bir şeymiş. Bir çeşit ayva tatlısına benziyor ama elma ile yapılan. Bu da incirden yapılan bir tatlıymış. Enteresan. Aslında trileçe yemek istiyorduk ama trileçeleri şu an yokmuş. Bunları deneyeceğiz. Öyle. Umarım güzeldir. Teşekkürler. Görüşürüz. Karşınızda Mostar Köprüsü. <laughs> Evet arkadaşlar. Bence çok harika. Şunu kapatalım. Aynen.
Tam o yukarıda da haç var.
Evet, aynen. Neredeydi?
Onun tam tepesinde.
Şurada. Yani bence çok güzel ya. Şu nehre bayıldım. Çok sakin bir havası var ve ördekler yüzüyor. <laughs> Mostar da harika. Bence daha geniş bir zamanda gelip daha uzun vakit geçirilecek bir yer. Yani şehri çok beğenmemiştim ama eski şehir çok güzel. Evet arkadaşlar, Mostar Köprüsü'ndeyiz. Şöyle göstereyim. <laughs> Şu anda üzerindeyken bunu göstermek zormuş, onu fark ettim. Ama manzarasını gösterebilirim. Oo, çok kaygan bu arada <laughs> arkadaşlar. Hatta kaymamak için tırtıklar yapmışlar. Aşağıda insanlar burayı çekiyorlar. Ben, ben buradan onları çekiyorum. Evet arkadaşlar. Köprünün hemen yanındaki şu binaya geldik. Burası normalde galeri ya da müze gibi bir şey sanırım ama şu anda kapalı. Tatlı şirin bir kafesi varmış ve buradaki ben şu çatılardaki hmm, dizme şekli mi denir? Ne denir buna Baha bilmiyorum. <laughs> Çok enteresan geldi. İlk defa burada görüyorum. Bir yandan örme taş duvara benziyor. Bir yandan da böyle kiremit gibi dizilmiş üst üste. Bütün çatılar aynı bu arada. Böyle üst üste bindirilerek yapılmış. Enteresan bir görüntüsü var. Aynen. Bir tık acelemiz var. Trene yetişmemiz <laughs> lazım. Onun için
Böyle bahsedebiliyor.
öyle mi?
Yani
Tepçe napraviti.
Arkadaşlar trene bindik. Saraybosna'ya gidiyoruz. Bakalım, tren bayağı geniş ya. Şu an gayet keyfimiz yerinde. İnşallah iki, iki, iki buçuk saate varmış oluruz Saraybosna'ya. Orada görüşürüz. Dostlar biz Saraybosna'da indik. Ee, ama şu anda tren istasyonundan e, gideceğimiz otele varmak e, otobüsle çok uzun sürüyor. kırk dakika falan sürüyor ve otobüs de bulamadık ayrıca. Yürüyerek de bir saatten, bir buçuk saatten fazla. Ee, onun için projeyi koordine, koordinatörlerinden birini aradık. Ee, bize sanırım bir araba gönderecek şu anda, onu bekliyoruz. Bakalım. E, şu anda burası biraz soğuk.
Very nice.
Thank you.
Thank you. Very cold weather.
Yeah, Sarajevo. Sarajevo is cold city.
Oh, yeah.
Surrounded by the mountains.
Hı hı.
Lot of mountains.
Yeah.
Five big mountains around the Sarajevo, and Sarajevo is in the middle.
Oh.
But this is nothing. Yesterday was more, more cold.
Ah.
We are from Istanbul. We come to Tirana.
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 Mm, in Albania.
And then Ş- Shkodra değil mi?
Shkodra.
Skoda.